Muğla Datça yangınından günaydın. Saat sabahın altısı. Şimdi bize diyorlar ki Yalova'dan Datça'ya gidene kadar yangın kendiliğinden söner. Yani buradaki insanlar mücadele ediyor. Yalova'daki, İstanbul'daki, Eskişehir'deki, uzak yoldaki insanlar da yorulan insanları değiştiriyor. Örneğin üç gün yangın sürerse bir haftada soğutma aşaması sürüyor. Şu an üç gündür bekliyoruz. Üç gün oldu biz buraya geldik Yalova'dan. Bekliyoruz. Dün gece çok kötü fırtına vardı. Yangın patlamadı, harlamadı, herhangi bir şey olmadı. Sahanın içinde geziyoruz. Alın. Örneğin bir kütük üç gün yanıyor. Bakın. Şu görmüş olduğunuz kütükler, delikler var. Bakın şuralarda hep, hep delikler var. Bunların içi çürümüş, çürümüş kökler var şunların içinde. Bunlar gün, günlerce yanıyor. Onlar şimdi erimiş, bitmiş. Bunlar günlerce yanıyor. Ağaçlarda kovuk oluyor. Kovuklar yanıyor. Hiçbir yerde duman çıkmayacak vaziyette sahayı geziyoruz. Etrafta duman gördüğümüz vakit müdahale ediyoruz. Bakın. Şimdi şurası yeşillik. Bir ufak bir kıvılcım hemen harlatıyor her yeri. O yüzden sahayı dikkatli gezmemiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. Tepelerde duman var mı, yok mu? Dediğim gibi çukurlar olduğu zaman onların içinde günlerce yanıyor. Bakın bir çukur da burada var. İşte üç gündür yanmış burası. Kendi kendi yangında çukur olmuş. Bazen kaplumbağa yer yuvası da oluyor. Şöyle kaplumbağa yuvasına benziyor ama değil. Çürümüş ağaçların toprağın altında günlerce yanıyor. Günlerce mecburen sahilin içinde geziyoruz. Yanmış ormanlar için alın bakın. Hep bunlar çürümüş ağaç kökleri. Maalesef Yalova'dan buraya gelene kadar yangın söndürenler var. Bakın biz de ne yaptığımızı gördünüz. Yangın söndü mü sahayı tek tek geziyoruz. Kontrol ediyoruz. Duman, tüten var mı?
Bakın. Dün gece patlamadıysa bir daha da patlamaz diye düşünüyorum. Artık bugün bakın hep kül. Bir karış kül var bazı yerlerde. Çünkü dün akşam çok kötü fırtına vardı. Şimdi küller hepsini uçurmuş getirmiş. Böyle sahayı her yeri geziyoruz. Ufak tüten bir şey varsa içine su döküyoruz. Bazı yanmayan yerler var. Örneğin buradan rüzgar aşağı doğru indi mi buralarda bakın. Şimdi arkadaş bak. Şurası kimi yanmış, kimi yanmamış. Bak. Bakın. Yarısı yanmış, yarısı yanmamış. Buralarda yukarıda bir kıvılcım varsa, yukarıda bir kıvılcım varsa o ne oluyor? Yukarıdaki kıvılcım buraya ne alıyor? Şu yeşil, kuru barut gibi otlar var şurada. Görüyorsunuz, barut gibi otlar. Rüzgar buradan yukarıdaki kovukta, toprağın altındaki kovukta rüzgar esti mi? Buraya ne yapıyor? Şuraya kıvıl getiriyor. Şu kuru yerlere getiriyor o kıvılcımı. Bu sefer tekrar e, yangın canlanıyor. Biz buna patlama diyoruz. Tekrar yangın patlıyor. Bu kuruyan yerleri gördüğünüz zaman her taraf tekrar yangın çıkmış oluyor. Yanmış yerden tekrar yangın çıkmış oluyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden sahayı iyi gezmemiz gerekiyor. Biz de böyle dikkatli dikkatli geziyoruz. Etrafta yangın şey duman varsa arkadaşları çağırıyoruz. Hortumcular hortum açtırıyoruz. Ya hortum açılacak yere hortum açtırıyoruz. Yeni ekiplerimize sırt çantaları veriyoruz. Sırt çantaları her yeri dolanıyorlar bakın. Görebiliyor muyum? Göremiyorum şu an hiç herhangi bir şeyi. Hortum serili filan gözükmüyor tepede. Zoom edeceğim, edemeyeceğim. Yani şu tepelerde sırt çantalarıyla bakın. Şu tepelerde sırt çantalarıyla herkes arkadaşlar geziyor şu an. Kovukların içine su döküyorlar sırt çantalarıyla. <laughs> Evet. Datça yangınını böyle size anlattım. Datça'dan hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ben Ali Gürcü Çil.